Asıl mesleğim tekstil mühendisliği. İzmir'de yaşıyordum. Bundan 2 sene önce Dalaman'a eşimin işi dolayısıyla yerleştim. Nişanlılık dönemimizde Dalaman'a geldiğimde burada astronot kıyafetli insanlar gördüm ve çok ilgimi çekti. Acaba ne yapıyorlar burada diye düşündüm. Araştırdım ve arıcı olduklarını öğrendim. Halk eğitimde ücretsiz kursları var. Kursa başvurdum ve kurs sonrasında arıcılıkla ilgili öğrendiklerimden sonra arıcılığa adeta aşık oldum diyebilirim. Sonrasında Veli Türk hocamla tanıştım. Kendisi şu anda Muğla Arıcılar Birliği Başkanı. Onun da yol göstermesi sayesinde 2 senedir burada arıcılık yapıyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Şöyle söyleyebilirim, ya kolay diyemem. Evet zor ama bir kadın arıcılık yapamaz diye bir şey kesinlikle yok. Hani asla böyle düşünmesinler. Evet, biraz <laughs> kovanları taşımak zor oluyor ya da hani bedensel olarak çok yoruluyorsunuz ve ciddi anlamda bir güç gerektiren bir şey aslında. Ama yine de yapabilirler. Ben yapıyorum. Taşıyamadığım yerde işte hocam, diğer arıcı abilerim, eşim sağ olsunlar bir ucundan tutuyorlar. Ve yapıyorum, yapabilirler. İlk arıcılık yapacağımı söylediğim zaman kimse bana inanmadı. Yani eşim de, <laughs> ailem de. Yani he de deyip geçtiler kursa yazılacağımı söylediğim zaman. Ben sonra kursa yazıldım ve kursu bitirdim. Dalaman'a geldim. Sağ olsun Veli Hocam ilk başta bana 5 tane kovan verdi. Onunla başladım. İlk balımı yedikleri zaman inandılar bana ve gerçekten çok takdir ettiler. Onlar da şu an çok mutlular ben bu mesleği yaptığım için. Sonunda balı yiyince inandılar. <laughs>